Padişahlar neden yan profilden çizildi? Osmanlı padişahlarının portrelerinde yan profilin öne çıkması yalnızca estetik bir tercih değil, bilinçli bir güç göstergesiydi. Yan profilden bakıldığında belirginleşen kemerli burun o dönemde Romalı burnu olarak adlandırılır ve soylulukla asaletin en bilinen simgelerinden sayılırdı. Bu vurgu aynı zamanda Roma'da imparatorluk gücünün simgesi olan kartala ve kartal gagasına bir göndermeydi. Kartal, kudreti, hakimiyeti ve fetih arzusunu temsil ederdi. Bu tercihin arkasında estetik olduğu kadar siyasi bir amaç da vardı. Batı'ya bir göndermeydi bu. Biz, Osmanlı'nın sultanları, kadim Roma İmparatorluğu'nun mirasçılarından daha üstünüz mesajını vermek. Nitekim bu tablolar, Batı resim sanatına hakim ressamların elinden çıkmış, dönemin Avrupa saraylarındaki güç portreleriyle aynı kodları taşıyordu. Bu portreler Osmanlı elçileri aracılığıyla Avrupa saraylarına ulaştırılıyor. Osmanlı Sultanı'nın kudreti karşısında imparatorları hayran bırakmakla kalmayıp onların gözünde kendi ihtişamlarını gölgede bırakmayı amaçlıyordu. Böylece padişahların imajı sadece Osmanlı topraklarında değil, uluslararası sahnede de bir güç simgesi haline gelmişti.